Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. Bizler mazlum coğrafyada gezmeye devam ediyoruz sizler adına. Sizlerin bizlere emanet ettikleriyle. Bir gün Afrika'dayız, bir gün Mısır'da, Gazze'deki kardeşlerimiz için. Bir gün başka bir yerde. Rabbime binlerce hamdolsun. Bugün de Suriye'nin e, Tel Rifat'a yakın Eyn Dekne diye bir köydeyiz. O köyde size bir şeyler göstermek istedik. Yani bazı dezenformasyonlarla insanlar bu Suriyeliler neden gitmiyor, neden memleketlerine gitmiyor diye küçük bir örnek göstermek istedik size. Burada yerleşim alanında onarılabilecek tek bir tane yer kalmamış. Camisi, okulu ve diğer resmi kurumların yanında bütün evleri maalesef yerle bir. Ve burada yüz ellinin civar üzerinde genç erkekleri toplayıp hunharca şehit edip çeşitli yerlerde onları e, tasvir et, ettikleri bir yer. Burası Ayn Dekne ve Ayn Dekne'de size göstermeye çalıştığımız Ayn Dekne'nin camisi, Ayn Dekne'nin evi ve Ayn Dekne'nin az ileride okulu. Dolayısıyla burası komple bu şekilde. Yani Suriye'nin e, bir tarafta Deir Zor, bir tarafta Halep, bir tarafta e, Tel Rıfat, bir tarafta diğer bölgelerde herkese böyle bu mazlum insanlara bizler sizlerin emanetlerini getirmede sizlere ifade ediyorduk zaman zaman. Bu ifadelerimizin gerçekten ne kadar kifayetsiz kaldığının en iyi göstergesidir burası. İnşallah burada az bir kelamla ne kadar çok şey ifade etmeye çalıştığımızı sizler yakinen anlıyorsunuzdur. Rabbim sizin hep, hepinizden ebeden razı olsun. Allah rızası için fitnelerin dezenform-, dezenformasyonlarına kulak asmayın. Kardeşlerinize kardeşlik görevinizi yapmaya devam edin. Biz burada bunu devam edeceğiz inşallah.